Evet sevgili gençler, bu sefer de konumuz hareket, doğrusal hareket. Doğrusal harekette ilkin hız ve sürat kavramlarını açıklayarak bir başlayalım. Burada bir hareketli görüyorsunuz. Çembersel bir yörüngede K noktasından yola çıkıyor ve çemberin yarısı kadar mesafeyi böyle dönüp L noktasına geliyor. Ve bu işi yapıncaya kadar da 10 saniye zaman geçiyor. Hız arkadaşlar yer değiştirme bölü zamanla bulunur. Hız yer değiştirme bölü zamanla bulunur. Sürat ise alınan yol bölü zamanla bulunur. Şimdi bakalım burada yer değiştirme ne kadar, alınan yol ne kadar? Bir kere K noktasında yarım çember uzunluğunda yol giden hareketli, biliyorsunuz çemberin çevresi 2 pi r kadar ama hareketli bunun yarısı kadar gittiği için pi r kadar yol gitmiş oluyor. Yani alınan yol pi r kadar, zaman 10 saniye. Yer değiştirme ise hareketlinin harekete başladığı noktadan bitirdiği noktaya doğru çizilen vektördür. Ki bu vektörün uzunluğu da iki tane yarıçap kadar, yani çap kadar. Yarıçapı da 20 metre verdiğine göre o zaman yer değiştirmenin uzunluğu da 40 metre. Zaman yine 10 saniye, aynı zaman çünkü. Buradan hareketlinin hızı 40 bölü 10'dan 4 metre bölü saniye geliyor. Sürat ise pi'yi haliyle 3 alacağız. Yarıçapı da 20 vermiş. Buraya da 20'yi yazıyorum. Burası da 60 geldi 3 çarpı 20'den bölü 10'dan. Sürat de arkadaşlar 6 metre bölü saniye geliyor. İşte gördüğünüz gibi hız ve sürat iki farklı kavram. Burada hız vektöreldir. Hız vektöreldir, yönlüdür. Sürat ise skalerdir. Süratle yön kavramı yoktur arkadaşlar. Şimdi geçiyorum yine bir hareket problemi. Hız zaman grafiği verilmiş. 4 saniyede ortalama hızı ve ortalama sürati soruyor. Ortalama hız yer değiştirme bölü zaman. Yer değiştirme bu şekilde gösterilir. Bölü zaman. Ortalama sürat alınan yol bölü zaman. Bunu daha önce az önce söylemiştim. Bir kez daha hatırlatıyorum. Alınan yol bölü zaman. Peki bakalım yer değiştirmeyi ve alınan yolu nasıl hesaplayacağız? Hız zaman grafiğinin altında kalan alanlar biliyorsunuz hareketin yer değiştirmesini verir. Burada bir kutunun alanı, yani şurada görmüş olduğunuz bir kutuluk alan 10 çarpı 1'den 10 metre. Hareketli burada 10 metre, burada da 10 metre yol almış, burada da 10 metre yol almış. Şu üçgenlerde 5'er metre yol almış, karenin yarısı olduğu için. Şu üçgende ise ters yönde eksi 5 metre yol almış. Yani geriye gitmiş. Buradan anlaşılan şu, hareketli ileri doğru 10, 20, 30, 40 metre ileri doğru gitmiş. Sonra 5 metre geriye gelmiş.
Aldığı yola bakacak olursanız 45 metre yazıyorum aldığı yola. Yer değiştirmesine bakacak olursanız 40 ileri 5 geri gittiği için yer değiştirmesine de 35 metre yazıyorum. Alt tarafa da zamanı yazdığınız zaman, zaman şu anda 4 saniye geçmiş totalde. Zamanı da 4 saniye yazarsanız arkadaşlar hem ortalama hızını hem de ortalama süratini bulmuş olursunuz. Bu da bu şekilde yapılıyor. Yine geçtim. Burada da doğrusal bir yolun <clears throat> yarısını V hızıyla yarısını 2V hızıyla giden hareketlinin ortalama hızı kaç V'dir diye bir soru var. Bu tür sorularda şöyle yaparsanız hani gayet uygun olur. Bir yol düşünün. Yolun yarısına x bölü 2, diğer yarısına x bölü 2 diyorum. Doğrusal bir yol. Bu yolun yarısını V hızıyla, diğer yarısını da 2V hızıyla giden bir hareketlinin ortalama hızının kaç V olduğunu bulacağız. Burada bana bir öğrencinin gösterdiği, bir oğlumun hatta, yani öğrenci de madem <laughs> şey tamamen söyleyeyim, gösterdiği bir yöntem var oğlumun. Hoşuma da gitti. Onu kullanıyorum çözümlerde. Size de tavsiye ediyorum. V yerine 1 yazıyor bu hıza. 2V'ye de 2 diyor. X'e de 1 diyelim ya da 2 diyelim. Yani tam sayı çıksın. X bölü X'e 2 dediniz nedir? 2 bölü 2'den 1 burası. Buna da 2 dediniz. 2 bölü 2'den bu da 1. Nasıl bulunuyordu ortalama hız? Yer değiştirme bölü zamanla bulunuyordu. Yol doğrusal olduğu için yer değiştirmeye bakıyorum. 1 artı 1'den yer değiştirmesi 2. Değil mi? Şimdi aşağı süreyi hesaplayacağız. Süreyi hesaplarken şöyle yapıyoruz. Yolu hıza böldüğünüzde süreyi verir biliyorsunuz. 1 bölü 1'den birinci bölümü birlik sürede, 1 bölü 2'den ikinci bölümü de 1 bölü 2'lik sürede geçmiş. Yani yol bölümlerinin geçiş süreleri. Bu işlemi yaptığınız zaman ortamımızın kaç V olduğu çıkacak. 2 bölü aşağıyı topladığım zaman 3 bölü 2 ediyor ve bu 2 ters dönüp çarpıyor. 4 bölü 3 V ortalama hız çıkıyor arkadaşlar. Çözüm yolu bu kadar rahat ve basit. Size de tavsiye ederim. Evet, oğlumun bana gösterdiği çözüm yöntemiydi. Oğlum aynı zamanda öğrencim. Bunu sizinle paylaştım. Ve devam ediyorum. Konum zaman grafiği arkadaşlar. Konum zaman grafiklerinde K harflerini düşünüyoruz. Bakın konumun başındaki şu K var ya, oradan yola çıkarak. Konum grafiği dediği zaman K'ları düşünürseniz kesinlikle doğru çözersiniz diyorum. Birincisi genç K. Bakın göğsünü şişirmiş genç K. Genç biliyorsunuz hızlı gider. Üstteki ileri hızlanan, genç hızlı gider. Üstteki ileri hızlanan, alttaki geri hızlanan. Orta yaşlı K. Orta yaşlı biliyorsunuz sabit hızlı gider. İleri sabit hızlı, ileri sabit hızlı, geri sabit hızlı.
Hızlı. Yaşlı bakın kamburu çıkmış. Yaşlı yavaş gider. Üstteki ileri yavaşlayan. İleri yavaşlayan. Alttaki geri yavaşlayan. Bu da artık ölmüş. Ölü K diyelim buna da. Biliyorsunuz ölü durur. Eksi olmuş. Yatay çünkü. Bu da duruyor. Yani konum grafikleri dendiğinde bu K'ları düşünürseniz yani mutlaka sonucu doğru çıkartırsınız grafik yorumlamada. Genç K, orta yaşlı K, yaşlı K ve ölü K dedik. Şimdi altta bir tane konum zaman grafiği verilmiş. Yorumlayalım bakalım ne yapmışlar. Yani harekette ne yapmış? Birinci bölgede genç K'nın görüyorsunuz üst tarafıyla kapak oturuyor, yani çakışıyor. Burada ileri hızlanmış. İleri hızlanmış. İkinci de bakın şu orta yaşlı K'nın üstüyle örtüşüyor. İleri sabit hızlı. Bakın burası yaşlı K ile örtüşüyor. İleri yavaşlayan. Şu bölüm genç K'nın altıyla oturuyor. Geri hızlanma. Bu bölüm orta yaşlı K'nın alt kısmıyla oturuyor. Geri sabit hızlı. Ve bu bölümde yaşlı K'nın alt kısmıyla oturuyor. Bu da geri yavaşlayan. Yani bizim hareketimiz önce ileri hızlanmış, sonra ileri sabit hızlı gitmiş. Yavaşlamış, durmuş. Bu noktada geriye dönmüş. Geri hızlanmış. Geri sabit hızlı gitmiş ve geri yavaşlamış. Hareketini bu şekilde yorumlayabiliyorsunuz. Yine konum grafiğinde güzel bir yorumlama sorusu. Bir hareketli var bakın. Bu hareketli x konumundan başlamış. Artı x konumundan. Yani hareketli şuradan olaya başlamış. Önce 0 konumuna geriye gelmiş. Bakın 0 konumuna geriye gelmiş. Sonra tekrar x'e gitmiş. Peki bu hareketli 0t aralığında nasıl bir hareket yapmış? Bunu şuradan anlıyorsunuz. Hani yaşlı K var diye. Yaşlı K'nın alt kısmıyla burası örtüştüğü için, yaşlı K'nın altıyla bu kısım örtüştüğü için burada geri yavaşlamış. Geri yavaşlamış. Yani 0t aralığında geri yavaşlamış. T2 aralığında ne yapmış bakın. Bu da genç K'nın, şuraya çizelim onu da. Genç K'nın üst kısmıyla kapak oturuyor gördüğünüz gibi. Burada da ileri hızlanmış. Peki 0t ve T2 aralığında ortalama hızlarının büyüklüğü aynı mı diyor. Arkadaşlar 0t aralığında hani ortalama hız bulurken yer değiştirmeyi zamana bölüyorduk ya. 0t aralığında yer değiştirmesi eksi x kadar. Zaman t kadar. Bu 0t aralığındaki ortalama hız. T2 aralığında ortalama hızını bulurken yer değiştirmesi artı x kadar, yani artı x'e gitmiş. Süre yine t kadar. Burada dikkat edin, ortalama hızlarının büyüklüğünü sorduğu için buradan da v hızı, buradan da v hızı çıkacak. Ama birinin tabii yönü ters, ters yönde, ama büyüklük sorduğu için bu ikisini eşit alacağız.
Devam ediyorum yine. 0-2T arası ortalama hız diyor. 0 ile 2T arasında şöyle düşünün. Artı x'ten başlayıp tekrar artı x'le bitirdiğine göre yer değiştirmesi 0. Yer değiştirmesi 0 ise ortalama hızı da arkadaşlar 0'dır. Peki 0-2T aralığında ortalama süratini soruyor. Sürat alınan yol bölü zamanını biliyorsunuz. Alınan yol bölü zaman. 0 ile 2T aralığında x'ten 0'a geri gelip tekrar x'e geri gitmesi 2x yol alması demektir. Süreye de bakıyorum totalde 2t kadar. Ortalama hızına direkt 1v diyebiliyorum. <clears throat> İşte konum grafikleri bu şekilde yorumlanıyor. Yine geldim başka bir konum grafiğine. Bu ne yapmış bakalım. Önce yine orta yaşlı K'yı düşünüyorsunuz. Orta yaşlı K. Orta yaşlı K'nın üst tarafı ileri sabit hızlı gitmiş. İleri sabit hızlı gitmiş. 10. metreden 30. metreye gelmiş. Yani 20 metre ileri gitmiş. Ve bunu 6 saniyede yapmış. Ortalama hızını soruyor ya 0-6 saniye aralığında. Ortalama hızı 20 metre ileriye gidip bunu da 6 saniyede yapıyorsa ortalama hızı 10 bölü 3 metre bölü saniyedir. 6-8 saniye aralığındaki ortalama hızı ise 30. metreden 0. metreye geldiğine göre yani eksi 30 metre yer değiştirmiş ve bunu 2 saniyede yapmış. 6-8 saniye aralığındaki ortalama hızı da eksi 15 metre bölü saniyedir arkadaşlar. Gelelim 0-8 saniye aralığındaki ortalama hızına. 0-8 saniye aralığında yer değiştirmesi, biliyorsunuz ortalama hızı yer değiştirme ile bulunur. 0-8 aralığındaki yer değiştirmesi 10. metreden başlayıp 0. metrede bitirdiğine göre eksi 10 metre, zaman 8 saniye olduğu için bu şekilde bulunuyor. 0-8 saniye aralığındaki ortalama sürati diyor ya, orada da alınan yolu zamana böleceğimiz için alınan yolu zamana böleceğiz. Alınan yola bakıyorum. 20 metre ileriye gidip 30 metrede geri gelerek bu adam 50 metre yol almış ve bunu toplam 8 saniyede yapmış. İşte ortalama sürati de bu şekilde bulunuyor gençler. Evet, geçiyorum. Burada bir hız zaman grafiği şeması var. Onu oluşturacağız şimdi. Hız zaman grafiğinde arkadaşlar şu hareket ileri hızlanmadır. İleri hızlanma. Bunun ileri olduğunu şurada anlıyorsunuz. Pozitif hız hız zaman grafiğinde ya da hızda ileri demektir. Pozitif hız. Burada hızın eksi v olması, sıfırdan eksi v olması yavaşlama değildir. Bu da hızlanmadır ama bu geri hızlanmadır. Çünkü hız da eksi hız yönü anlatır. Yani geri gittiğini anlatır. Bu hareketli yavaşlamaktadır ama ileri yavaşlamaktadır. İleri yavaşlama. Neden? Hızının işaretinin pozitif olması ileri olduğu anlamına gelir. Aynı zamanda hız zaman grafiğinin altında kalan alanların pozitif yer değiştirme yapması bu hareketin ileri gittiğini anlatır.
Bu ise geri yavaşlamadır. Geri yavaşlama. Bunun geri olduğunu nereden anlıyoruz? Bir, hızının eksi olması bunun geri gittiğini anlatır. İkincisi, altında kalan alanların negatif olması da bunun geriye gittiğini anlatır. Ve son olarak ileri sabit hızlı ve geri sabit hızlı. Bakın ileri sabit hızlı ve geri sabit hızlı. Yani şu an aslında çok net görünüyor. Hız zaman grafiğinde zaman ekseninin üzerinde kalan tüm hareketliler ileri gidiyorlar. Zaman ekseninin üzerinde kalan tüm hareketler ileri. Zaman ekseninin altında kalan tüm hareketler ise geri gidiyorlar. Bunu da belirtmekte fayda var diyor ve bunu da geçiyorum. Evet, geliyorum buraya. XT grafiği, konum grafiği. Aynı yerden başlamış iki hareketli. Biri K, biri L. Yine orta yaşlı K'yı hatırlıyorsunuz. Sabit hızlı gidiyorlar. Biri ileri sabit hızlı gidiyor, biri geri sabit hızlı gidiyor. Yani şunu bir yol grafiği olarak, ya yol çizgisi olarak düşünürseniz K ve L aynı yerden başlamışlar. K ve L aynı yerden başlamışlar. K ileri gidiyor, L geri gidiyor. Kesinlikle birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Yani bunu sorularda soruyorlar, yorum sorularında kesinlikle kesinlikle birbirlerinden uzaklaşıyorlar arkadaşlar. Uzaklaşıyorlar. Geldim hız zaman grafiğine. Burada da yine iki tane hareketli var. Biri K, biri L. K ileri hızlanıyor. Bakın yorum değişti. Az önce konumdakine ileri sabit hızlı demiştim şuna. İleri sabit hızlı. Buna ileri hızlanıyor diyorum. Bu da geri hızlanıyor. Geri hızlanıyor. Biri ileri yer değiştirme yapıyor. Yani pozitif yer değiştirme. Biri negatif yer değiştirme yapıyor. Ama bunların birbirine yaklaşıp ya da uzaklaştığını bilemeyiz. Çünkü başlangıç konumlarını bilmiyoruz. Yani ileri giden ve geri giden hareketler birbirine yaklaşabilir. İleri ve geri giden hareketler birbirinden uzaklaşabilir. Dolayısıyla bunların birbirine yaklaşıp uzaklaştığını bilemiyoruz. Ama bunlar kesinlikle birbirinden uzaklaşıyorlar. Evet, yine çokça sorulan bir soru kalıbı. Başlangıçta yan yana olan K ve L hareketleriyle ilgili diyor. Hangi aralıklarda birbirlerinden uzaklaşmaktadırlar? Bununla ilgili de çok güzel bir çözüm yöntemi önereceğim size. Birbirlerinden uzaklaşma ve yaklaşma olayını bulmak için basit bir tablo çiziyoruz şöyle. Hemen çok kolay oluşturabileceğimiz biri K, biri L, 0 anı, T anı, 2T anı, 3T anı ve yetmedi bir tane daha ekleyelim 4T anı. Şimdi şurayı yakalayalım. Başlangıçta yan yanalar. Yani 0 anında konumları 0, 0.
Şimdi tek tek yer değiştirmelerini hesaplayacağım. Önce K'dan başlıyorum. Bir üçgen yer değiştirme. Yani 1x ileri gitmiş diyelim. Bir üçgene 1x ileri gitmiş K. Sonra K 1, 2, 3x daha ileri gidip 4x konumuna gelmiş. Sonra K 1, 2, 3, 4 daha gidip 8x konumuna gelmiş. Sonra K 1, 2, 3, 4, 5 daha gidip 13x konumuna gelmiş. K'nın yer değiştirmesini bu şekilde hemen bulabiliyorum. Sıra geldi L'ye. L 2 üçgen yol gidip 2x'e gelmiş. Sonra L yine 2 üçgen gidip L'nin altında kalan alanı bakın buradan görebiliyorsunuz. 4x'e gelmiş. Yine 2 üçgen gidip 6x'e gelmiş ve 1 üçgen gidip 7x'e gelmiş. Şimdi birbirlerine yaklaşmaya da uzaklaşmayı şöyle anlıyoruz. 0, 0 konumundayken aralarındaki uzaklık 1x'e çıktığı için bu bir uzaklaşmadır. Uzaklaşma. Sonra aralarındaki uzaklık 1x iken yine 0 yan yana geldikleri için yakınlaşma. Yakınlaşma. Sonra uzaklık 2x'e çıktığı için tekrar uzaklaşma. Sonra uzaklık 6x'e çıktığı için yine uzaklaşma. Yani hangi aralıklarda birbirlerinden uzaklaşmaktadırlar diyor ya. 0t aralığında, 0t aralığında ve efendime söyleyeyim 2-3t aralığında ve 3-4t aralığında birbirlerinden uzaklaşmaktadırlar. Gelelim hangi aralıklarda birbirlerini hızlanıyor görürler. Yani bu hızlanıyor, yavaşlıyor görmenin de çok kolay bir çözüm yolu var. K ve L hareketlerinin grafikleri arasında oklar çiziyorsunuz. Eğer okların boyu kısalıyorsa birbirlerini yavaşlıyor görürler. Yani 0t arasında birbirlerini yavaşlıyor görürler. Daha sonra oklar çizmeye devam edin. Okların boyu uzuyorsa yani T 2T aralığında birbirlerini hızlanıyor görürler. Hızlanıyor görürler. Yine oklar çizmeye devam ediyorum. Okların boyu sabitse birbirlerini sabit hızla gidiyor görürler. Yani 2 3T aralığında sabit hızlı gidiyor görürler. Ve yine oklar çizmeye devam ediyorum. Bakın okların boyu yine uzadı. 3-4T aralığında yine birbirlerini hızlanıyor görürler. İşte hızlanıyor gibi görme, yavaşlıyor gibi görme sorularını bu şekilde çok kolay çözebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Geçiyorum. Evet, ivme zaman grafiğine. Arkadaşlar ivme zaman grafiğinin altında kalan alan hız değişimini verir. Hız değişimini verir. Hızı verir demiyorum bakın. Dikkat edin, hız değişimini verir. İlk hızı sıfır olan, bu çok önemli. Bir VT grafiği çizeceğim. Yani hız zaman grafiği. Hemen şöyle grafiğimizi oluşturalım. İlk hızı sıfır olan, buradan başlıyoruz. Önce ivme grafiğinin altındaki alana bakıyorum. 20 çarpı 2'den hızı 40'a çıkmış. Hız değişimi 40. Bu kaç saniyede oluyor? 2 saniyede. Sonraki alana bakıyorum. 10 çarpı 2'den 10 daha artıp hız 50'ye çıkıyor. Hız 50'ye çıkıyor. Bu arada zaman 4. saniye geldi. Sonra alan çıkmadığı için 6. saniyeye kadar hız sabit gidiyor.
Bakalım ne istiyor bizden? Diyor ki 6 saniyedeki yer değiştirmesini bulunuz diyor. Biliyorsunuz hız zaman grafiğinin altında kalan alanlarda yer değiştirmeyi verir. 50 çarpı 2'den 100 metre burada yer değiştiriyor. Sonra burayı kesiyorum. 40 çarpı 2'den 80 metre burada. 10 çarpı 2 bölü 2'den 10 metre burada. 40 çarpı 2 bölü 2'den 40 metre burada. Bunları topladığınız zaman yani şu ikisini 120, 10 daha 130, 100 daha 230 metre hareketli yer değiştirmiştir diyebiliyorsunuz. Yine ivme zaman grafiği ile ilgili bir karşımızda örnek var. İlk hızı bu sefer 10 metre bölü saniye olan. Yine hız zaman grafiğini VT'yi çiziyorum. İlk hızı 10 olduğu için hızı 10'dan başlatıyorum gençler. İlk hızı 10. Peki burada alana bakıyorum. Burada eksi 20'lik bir alan var. Bunun anlamı şudur. Eksi 20'lik alan hızda eksi 20 değişim olacak demektir. Şimdi hız 10'du biliyorsunuz. Eksi 20'lik bir değişim hızı eksi 10 yapar. Hızı eksi 10 yapar. Yani hız 10'dan eksi 10'a geçecek. Kaç saniyede oluyor bu iş? 2 saniyede. 2 buraya yazıyorum. Sonra 3. saniye kadar alan olmadığı için hızda bir değişiklik olmayacak. Böyle devam ediyor. Bakalım ne istiyor bizden? Ortalama hızı istiyor biliyorsunuz. Bunun üzerine çok durdum çünkü üniversite sınavında bu çok soruluyor. Bir de ortalama sürat, o da alınan yol bölü zaman. Hesaplayalım. Hız zaman grafiğinin altında kalan alanlar yer değiştirmeyi verir biliyorsunuz. 10 çarpı 2 bölü 2'den artı 10 metre burada. Şurada da eksi 10 metre yer değiştirme var. Burada ise 10 çarpı 1'den düzeltiyorum. Burada bir işlem hatası yaptım. Hemen geri alalım. 10 çarpı 1 bölü 2'den 5 metre burada. Eksi 5 metrede şu üçgenin altındaki alan. 10 çarpı 1'den eksi 10 metrede burada yer değiştirme var. Şimdi yer değiştirmeye bakacak olursak adam 5 ileri gitmiş. 5 metre ileri gitmiş. Toplam 15 metrede geri gelmiş. Eksi 15 metrede geri gelmiş. Yani eksi 10 metre yer değiştirmesi var. Bölü zaman. Zaman da zaten 3 saniye. Alınan yola bakacak olursak 5 metre ileri 15 metre geri, yani toplam 20 metre yol almış. Zaman 3 saniye. Ortalama sürati de bu şekilde bulabiliyorsunuz. Evet, geçtim yine hareket problemleri. Bir 3-4 tane hareket problemi hazırlamıştım. Onları da çözüvereyim. Videoyu bitireyim. Çok uzatmamaya çalışıyorum. Biliyorum sıkılıyorsunuz uzun videolar izlerken. Birinci problemimiz şu. Bir araç hızını 5 saniyede 10'dan 20'ye çıkarıyor. Yer değiştirmesi nedir? Basit bir soru. Hız zaman grafiğini çiziyorsunuz. Hız zaman grafiğini. 5 saniyede hızını 10'dan 20'ye çıkartacak. Hızını 10'dan 20'ye çıkartacak. 5 saniyede. Yer değiştirme biliyorsunuz altında kalan alandır. Hemen alanı hesaplıyoruz. Önce şurayı şöyle bir kesiyorum. 10 çarpı 5'ten 50 metre burası. Şuradaki alan da yine bu uzunluk 10 çarpı 5 bölü 2'den 25 metrede burası ve yer değiştirme toplam 75 metredir diye rahatlıkla söyleyebiliyorum. Bir başka hareket problemi.
6 metre bölü saniye sabit hızla giden L aracı durmakta olan K aracının yanından geçtiği anda, yani L aracı ile K aracı şöyle bir yol olsun. Hızı 6 olan L aracı durmakta olan K'nın yanından geçiyor. Hızı 0 olan K'nın yanından geçiyor. Ama bu arada K ivmeyle hızlanıyor ve L'yi yakalıyor. L'yi kaç saniye sonra yakalar diyor. Yani bu yakalama olayı şöyle olacak. L burada, K burada. İleride birbirlerini yakalayacaklar. Ha, bakıyorum aynı uzunlukta yol alıyorlar. Şimdi aynı uzunlukta yol alıyorlar. VT grafiklerini çiziyorum. İkisinin de. İkisinin de VT grafiğini çiziyorum. Yalnız biri sabit altılık hızla gidiyor. Kim bu? L. L hareketlisi. Biri de sıfırdan dörtlük ivmeyle hızlanıyor. Şimdi sıfırdan dörtlük ivmeyle hızlanan adamın hızı her saniye 4 4 artar. Hızı her saniye 4 4 artar ve t'nin saniyede hızı 4t'ye gelir. Bu da K hareketlisi. İvmesi 4 olduğu için hızı her saniye 4 4 artıyor ve t saniye sonra da 4t'ye geliyor. Yakalama olayı için aynı yolu alacaklar dedik. Yani bu yolun uzunluğu ile bu yolun uzunluğu birbirine eşit olacak. Bu yolun uzunluğuna bakıyorum. Tabi alandan hesaplayacağız. 6t kadar eşit olacak. Bu yolun uzunluğuna bakıyorum. 4t çarpı t bölü 2'den bu da 2t kare kadar. Kaç saniye sonra yakalar diyordu. T'leri götürttüğünüz zaman buradan zaman 3 saniye kalıyor arkadaşlar. Bu da böyle bir problemdi. Ve son örneğimiz. Sabırla dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdi son örneği anlatıyorum. A şekildeki konumdan itibaren yavaşlıyor. B'ye çarpmaması için yavaşlama ivmesi en az ne olmalıdır diyor. A şekildeki konumdan itibaren yavaşlıyor. B'ye çarpmaması için ivmesi ne olmalıdır? Bakın yine hız zaman grafiğini çiziyorum. Bütün hareket problemlerini bu şekilde çözüyoruz. B'nin hızı sabit 10. B'nin hızı sabit 10. A'nın hızı 20. A fren yapıyor ve B'ye çarpmaması için hızını en az ne yapması lazım? 10'a düşürmesi lazım, değil mi? Maksimum 10'a düşürmesi lazım, düzeltiyorum. Bu durumda çarpışma gerçekleşmez ve bu işin de T sürede gerçekleştiğini biliyoruz belli bir zamanda. Aralarındaki mesafeye bakıyorum. 100 metre mesafe var. Yani şöyle düşünün. B yola devam ederken bir x kadar yol alıyor. B buraya geliyor. A da onun tam arkasına geldiğinde hızını 10'a düşürüyor. Yani B'nin hızı 10 ya. A da hızını 10'a düşürüyor ve birbirlerine çarpmıyorlar. Bu arada A'nın aldığı yol ise 100 artı x. Yani şurada 100 ve burada da x kadar yol alıyor A. Şu yol ortak olduğu için direkt fark yoldan hesap yapacağım. Yani A ile B'nin fark yolundan. Burası 10 çarpı T bölü 2. 10 çarpı T bölü 2 eşittir 100 metre ise buradan T eşittir 20 saniye. Yani yavaşlama süresi 20 saniye. Peki ivme hızdaki değişim değil miydi? Yani hızdaki değişimin zamana oranıydı. Bakıyorum A'nın hızı 20'den 10'a düşmüş. Yani değişim eksi 10.
Zamana bakıyorum 20 saniye. Burada bulmuştuk 20 saniye. Bunu da yerine yazıyorum ve buradan A'nın ivmesi, yavaşlama ivmesi eksi 1 bölü 2 metre bölü saniye kare çıkıyor. Evet arkadaşlar, teşekkürler diyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle esenlikler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.